Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en gıcık oyunlarından biri olan Geometry Dash oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. 6 aydır video yapmıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın, dileklerimi tekrar sizlere iletiyorum ve arkadaşlar cidden bu oyunun oynaması zor. Bir tane daha oyun videosu gelecek. Bu son oyun videosu olmayacak. Ben konuşmayayım en iyisi. Ama sizi de sıkmak istemiyorum pek. Dünyanın en zor, en zor ve en gıcık oyunlarını oynuyorum serisi çekeceğim. En saçma oyunları oynuyorum. Serinin adı En Saçma Oyunları Oynuyorum diye bir tane seri olsun. En saçma oyunları oynuyorumdan sonra son videomu atacağım ve bitireceğim artık YouTube hayatımı. Twitch'e geçiyorum arkadaşlar. Orada yayınlar açacağım. Oy, oraya gelseydim çok sinirlendim. Direkt videoyu kapatırdım. Nay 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 nay. Dünyanın en saçma oyunlarını oynuyorum. Bir serisi başlıyor. Başlamış bulunmakta beyler. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Allah'ım. Dın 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 dın. Oyunun çok güzel bir tane müziği var ama telif yeme ihtimalimiz de çok güzel. Ondan dolayı müziğin sesini kapattım. Dön dön dön. Ben ne söylüyorsam.